Klasik Türk müziğini yurt dışında tanıtmak için 2013 yılında kurulan Hoş Seda Kültür ve Sanat Merkezi'nin düzenlediği Kürdili Hicazkar konserinden renkli görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Evet, bu akşam kulaklarımızın pasının silineceği bir etkinlikle karşınızdayız. Londra'da Türk Sanat Müziği konserine konuk olduk. Hadi birlikte izleyelim. Evet, bu güzel geceyi düzenleyen Hoş Seda Kültür ve Sanat Merkezi'nin kurucularından Dilek Hanım yanımızda. Dilek Hanım, öncelikle biraz Hoş Seda'yı tanıyalım, sonrasında konserle ilgili görüşlerinizi alalım.
Tabii ki. Hoş Seda Klasik Türk Müziği Korosu olarak 2013'te kuruldu ve 2015 yılında Kültür ve Sanat Merkezi'ne dönüştü. Kurucuları Neriman Yahşi, Bilgen Tuncay ve ben Dilek Altunkaş. Şu anda klasik Türk müziğimizin seçkin eserlerinden oluşan Kürdili Hicazkâr Faslı ile ilgili bir konserdeyiz şu anda. Ve Klasik Türk Müziği Koromuz hazırladı bu konseri. Şefimiz Dilda Adalı. Çok heyecanla hazırlandık. Covid sonrası yapacağımız ilk konser. Hepimiz çok heyecanlıyız. Gördüğünüz gibi ben de çok heyecanlıyım.
Evet.
Kelimelerim birbirine giriyor. Ve uzun süreden sonra şu olayı yaşamak çok güzel. Yani izole kaldığımız dönemlerden böyle bir ortama girmek hepimiz için gerçekten çok güzel.
Evet. Görüyorum ki konser öncesi çok heyecanlı bir motivasyonu, enerjisi çok yüksek bir ekip var. Biz de merakla bekliyoruz. Elinize emeğinize sağlık dileyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun. Gerçekten öyleler. Hepsi birbirinden değerli, değerli saz arkadaşlarımız ve koristlerimiz. Çok güzel insanlar. Ve Covid döneminde kesinlikle Hoş Seda'da online olarak çalışmalarına devam etti biliyorsunuz. Ve onlar da sarıldılar, yani hiç kimse kopmadı birbirinden. Güzel bir ekip. Ben de çok mutluyum tabii ki.
Evet, çok teşekkürler Dilek Hanım.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederim.
Muhteşem şarkılar. Bu repertuar için Dilde Adalı'ya kuvvetli bir alkış alabilir miyiz?
Hoş Seda Korosu'nun üyelerinden Gülizar Hanım ve Birgül Hanım aramızda. Onlardan biraz görüşlerini alacağız. Uzun zamandır bu konser için hazırlanıyordunuz. Nasıl geçti sizin için?
Çok güzel bir çalışma oldu. Çok yoğun geçti. Çok dikkatli, çok özenerek hazırlandık. Umarım beğenilir.
Evet, çok güzel yüzler gülüyor gerçekten. Siz neler söylersiniz?
Koronadan sonra uzun süre oldu, evet. Onun için çok itinalı seçti hocamız eserleri. Çok uzun bir süre hazırlandık ve heyecanlıyız. İnşallah seyirciler de beğenir. Herkes mutlu ayrılır gülerek.
Evet, umuyoruz öyle. Biz de çok keyif aldık. Elinize emeğinize sağlık diyelim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sevindik.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz.
Hepinize iyi seyirler.
Çok teşekkürler. Şu an koronun müzisyenlerinden Ewan aramızda. How was the concert for you, Ewan?
Well, it was quite scary because it's the very first time I performed Turkish classical music, my very first Fasıl concert, and my very first Taksim in front of an audience.
Yeah.
So,
Yeah, you were playing clarinet, right?
yes.
It was amazing.
Oh, thank you very much. Thank you.
How was it?
Aslına bakarsanız ben zaten bu konser hazırlığının başından beri içindeyim. Hoşsada'yla benim zaten organik bir bağım var. Bunu herkes bilir. Dilek benim kardeşim gibidir zaten. Bu gecenin sorumluluğunu, sunumu bana verince insanlar, tabii ben de elimden gelenin en güzelini yapmak istedim onlar için. Çünkü onlar çok emek verdiler, çok büyük özveriyle çalıştılar ve gerçekten çok kısa bir zamanda muhteşem bir konseri ortaya çıkardılar. Onlarla gurur duyuyorum.
Çok güzel. Sizin de ağzınıza sağlık. Harika, şahane bir sunum oldu.
Rica ederim, ne demek. Biz çok teşekkür ediyoruz. Buraya geldiniz, bizi ihya ettiniz. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Evet, bu güzel konserin şefi yanımızda Dilde Adalı. Çok güzel bir konser geçiyor. Sizin için nasıldı her şey?
Teşekkür ederim. Bizim için çok güzeldi. Yani çok güzel yorumlar alıyorum bir de şu anda bir ara verdik bir 10-15 dakika kadar. İnsanlar geliyor, çok güzel, çok profesyonel duyuluyorsunuz. Çok mutlu etti beni ama gerçekten de çok çalıştık. Yani bu gerçekten zor bir fasıl, Kürdili Hicazkâr makamında bir fasıl gerçekleştirdik.
Belli.
Çok keyif aldım. Ben çok keyif aldım. Koristlerimiz çok keyif aldı. İkinci bölümde de daha çok solo ağırlıklı olacak. Solistlerimiz var. Şıkır şıkır giyindiler. Çok tatlılar.
Şahane.
Güzel güzel çıkıp sololarını söyleyecekler. Vallahi ben çok heyecanlıyım ikinci bölüm için.
Biz de çok heyecanlıyız. Emeğinize sağlık diyelim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Sen ve şifasın. Öp sev beni sar, okşa biraz.
Çok güzel eserlerle, çok güzel.